Bakın hepimiz burada işte tıp fakültesinde öğretim üyesiyiz ve üç aşı durumdayız. Ben iki Sinovac, bir tane BioNTech oldum. Kızıma, eşime, anneme, kayınvalideme, kardeşlerime, yeğenlerime aşı önerdim ve yaptırdım. Yani gerçekten ben e, Bursa'dan söz edeyim. Havası bu kadar kirli bir şehirde yıllardır bu hava kirliliği akciğer kanserine yol açıyor diye mücadele ettiğimizde bir kişi bile çıkıp ya arkadaş bu kirli havada ben yaşamak istemiyorum diye bir tutum almazken aşıları böyle bu kadar ayrıntılı sorgulama yaklaşımı bana biraz tuhaf geliyor. Sorgulanmasın diye değil ama sorgulama sırasında Mustafa Hocam'ın çizdiği bu risk yönetimi kavramına dikkat edelim. Bakın çok net bir veri var elimizde. Bu hastalığa yakalanan yüz kişiden biri hayatını kaybediyor. Bunu şu anda önleyebilecek tıbbi bir araca sahip değiliz. Hastalığa karşı bir ilacımız yok. Kim bu bir kişi? Hastalık ilk ortaya çıktığında ağırlıklı olarak diyorduk ki biz risk grubundakiler. altmış yaşın üstünde erkek, sigara içen, kilolu, kronik hastalığı olan filan. Ama sonrasında bu kişiler aşıyla ciddi bir koruma sağladıkları için artık o risk grupları çocuklara kadar indi. İşte dünyadan da ülkemizden de örnekler var. Örneğin benim bildiğim bundan birkaç hafta önce Türkiye'de iki yaşında bir çocuk Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetti.
Evet.
Bu kadar netken durum, şu soruyu sormamız gerekir. Biz bu riski yönetmek için ne yapalım? Sağlık Bakanlığı ne yapsın, kamu ne yapsın, üniversiteler ne yapsın, valilikler ne yapsın? Ben kişisel olarak ne yapayım? Biz şu anda kişisel olarak ne yapalım sorusuna yanıt aramak için buradayız. Diğer konuları da konuşuyoruz ama kişisel olarak yapabileceğimiz şey çok açık. Yine bilimsel bilgiye göre az önce İngiltere rakamını verdim. Aşı olanlar çok büyük ölçüde bu hastalığa karşı korunuyorlar. Aşının üstüne fiziksel mesafeye uyanlar, kalabalık ortamdan kaçanlar, kapalı ortamlarda kaldıklarında ortamın iyi havalandırılmasını sağlayanlar, aşılanmamış ya da risk grubu içerisinde size hastalığı bulaştırma ihtimali olanlarla bir araya gelmeyenler bu riski yönetmek için çok doğru adımlar atıyorlar. Ama bazen de öyle durumlar var ki tek başınıza siz riski yönetemiyorsunuz. Örneğin çocuğunuz okula gidiyor. Okuldaki öğretmenler, eğitim emekçileri, diğer öğrenciler, servisle gidiyorsa servisi kullanan şoför, servis aracındaki görevli, kantinde bulunan görevli, onlara siz müdahale edemiyorsanız o zaman kamunun bunlara müdahale etmesi için çağrıda bulunmanız gerekir ve bu perspektiften toplu bir mücadele yürütmek gerekir. Yoksa pandemi <clears throat> halen ağır bir bedelle bizim hayatımızda var olmaya devam, devam edecek.